Alarm zillerinin ya da o ziller kimin için çalıyorun e, esas işaret ettiği altın ve gümüş. İnanılmaz hızlı bir hareket var. Bu hareketin de nedenleri ve başlangıcında mıyız değil miyiz sorusu önemli. Ben naçizane görüşümü aktardım ama hemen Eren Kağan Namal'a dönelim ve bu altına hücum, o film vardı ya, Altına Hücum filmi, onun gibi bir durum yaşanıyor ve altına hücum eden de Çin Merkez Bankası. Çinliler altın alıyor dediğinde hani hepsi altın alırsa zaten <laughs> altının gideceği yerle ilgili yorum bile yapamayız. Ne dersiniz?
Kesinlikle öyle. Eee, İsterseniz biraz geriden başlayarak devam edelim. Hani biz en başında ne demiştik? A B D, e, Çin'deki yatırımlarını ya da Çin'le olan bağını koparıp daha çok Hindistan'a yönelmeye çalışıyor demiştik. Bunun da yavaş yavaş gerçekleştiğini görüyoruz. Çin'deki yatırım seviyeleri şu an, e, son uzun yılların, e, en düşük seviyesine gerilemiş durumda. Çünkü neden? Çünkü yatırımlar Çin'den Hindistan'a kayıyor. Böyle olunca da Çin'e para girişi azalıyor. Çin'in beklediği, Çin'e gir-, Çin'e girmiş olan para azaldığı için de kur güçsüzleşiyor. Ve insanlar da artık bunun fark ed-, farkındalar ve dolayısıyla Çin, Çin yeninin, Çin yuanının yukarı gitmesini beklemiyorlar. Tam tersi dolar karşısında değer kaybetmesini bekliyorlar. Bizde ne olmuştu? Kur beklentisi yukarıya doğru gidince insanlar, e, kendini güvence altına almak istediği için ya dolar almışlardı, dolar kuyruklarına girmişlerdi ya da kapalı çarşıda altın almaya çalışmışlardı. Aynı durum bu sefer Çin'de de gerçekleşiyor. Çin'deki insanlar, e, yuanın güçsüzleştiğini fark ettikleri için değer kaybını korumak için altına yöneldiler. Zaten altında bir yükseliş vardı. O altındaki yükselişi kaçırmamak için hem de aynı zamanda Çin yuanına olan güvensizliğin artması sebebiyle de altına doğru koşmaya başladılar. Zaten dediğin gibi Artunç abi, bir, bir buçuk milyar insan altına koşarsa zaten, e, altının zaten uçması ve yükselmesi gerekir. Aynı şekilde bu hareketleri de iki bin seviyelerinden iki bin üç yüzlere kadar geldik. E, temel sebeplerinden bir tanesini de buna bağlayabiliriz. E, aynı şekilde bu Asya'da da genel o-, yapı olarak kurda artık bir güvensizlik artmaya başladı. Biz iki haftadır aslında şunu söylüyoruz. Çin, e, Japon yeni de aynı şekilde güçsüzleşti. Çin, e, Japonya ekonomisi giderek, e, enflasyonist şeyi, e, hala tutturamadığı için, e, Japon yeni güçsüzleşiyor. Japon yeni güçsüzleşiyor. Aynı şekilde Çin yuanı güçsüzleşiyor. Bu da neye sebep oluyor? Devlet de, e, bu kendi para birimlerinin güçleşmemesi için, e, bir yerden Aynen, yani daha doğrusu güçsüzleşmemesi için bir yerden dolar satıp kendi kurlarını almak istiyorlar.
Güçlenmemesi için. Hı.
Dolar satmaları gerektiği zaman da en kolay satacakları ürün ne? A B D hazine tahvilleri. Çünkü Asya'nın elinde bol miktarda hazine, hazine tahvilleri var.
Hı hı.
Bunları sattıkları için de A B, A B D hazine faizleri, tahvil faizleri yukarıya gitmeye başlıyor. Cuma günü dört kırka yakın bir seviyede kapatmıştık on yıllık tahvil faizleri için. Ama bugün Asya piyasaları açıldığında hala yukarı gittiğini görüyoruz. Şu an dört kırk üçlü seviyelerde.
O yüzden Asya'daki bu riskler devam ettiği sürece tahvil faizlerinin yukarıya gitmesini bekleyebiliriz. Ellerinde çok miktarda e, tahvil faizi var. Geçtiğimiz dönemde iki bin yirmi üç yılında satışlarına devam etmişlerdi. E, ve o sebeple dolayı, o sebepten de ötürü A B D tahvil faizleri yukarıya gitmişti. Bu belli bir miktar kesildi, tekrar aşağı indi ama şimdi aynı senaryonun tekrar başladığını görüyoruz. Bunun sebeplerinin başında aslında A B D'nin kendi istediği şey var. Yani Çin'deki yatırımlarını Hindistan'a kaydırması var. Aslında kendi bacağına sıkmış oldu bu sebeple A B D. Bu sefer de A B D tahvilleri bu sebepten dolayı güçsüzleşmeye başladı. dört kırk seviyesi önemli demiştik. Bundan sonra dört elli seviyesini görüp görmeyeceği gerçekten çok önemli. Çünkü dört elli seviyesi uzun süredir görünmeyen bir seviye. dört elliye gelirse de A B D borsalarında da çarşı karışabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ee, beklediğimiz verilere bakacak olursak da çarşamba günü enflasyon verisi açıklanacak. Enflasyonun tekrar durdurulup durdurulamadığı ortaya konmuş olacak. Ama diğer yandan da diğer bir risk var. Petrol fiyatları çok yükseldi. Petrol fiyatları e, yükseldiği zaman da acaba hani enflasyon ne kadar durdurulabilir? Bu tam bir muamma. Dolayısıyla enflasyon yüksek olduğu sürece A B D tahvil faizleri de e, yukarıya gitmeye devam edebilir. dört elli seviyesi kritik. dört elli seviyelerine tekrar gelip gelmeyeceğimiz önemli seviyede. Artık A B D'nin e, bilmiyorum hani bir şekilde müdahale etmesi lazım ya da çünkü şu an mesela Asya piyasalarında da onu görüyoruz. Oradaki güvensizlik devam ettiği için e, Asya ülkeleri de kendi borsalarına müdahale ediyorlar. Bir şekilde onu yukarıya çıkarmaya çalışıyorlar. Aynı şekilde benzer bir müdahaleyi el altından yine ya verilerin beklenti verileriyle o, oynayarak ya da bir şekilde oradaki müdahaleyi de görebiliriz. Devletler şu an aslında hem yükselen petrol değerleriyle hem de işte buradaki dengesizlik, Asya piyasalarındaki dengesizlik sebebiyle e, kendi ülkelerine müdahalelerle çözüm arıyorlar ama bence sorun daha da büyük. Bunu önümüzdeki hem çarşamba günü açıklanan verilerle hem de genel konjektüre baktığımız zaman göreceğiz. Bakalım hani e, Japon yeninde yüz elli iki seviyesi önemli bir seviye. Bunun aşılıp aşılmayacağı çok önemli bir durum. Şu an zaten e, Japon yenine short miktarı son yılların en yüksek seviyesine e, çıkmış durumda. Eğer yüz elli iki geçilirse şu an baktığınız üzere mesela adeta oraya bir baraj çekilmiş gibi şu an grafikte görünüyor.
Hmm.
Eğer o orası da tutulamazsa oraya her geldiği zaman A B D tahvillerinin faizleri yukarıya gidiyor. Neden? Çünkü Japonya tahvilleri satıp buradaki Japon yeni destekliyor. Ama olur da bu seviye tutunamazsa hem Asya piyasaları kanayabilir hem de A B D piyasaları kanayabilir. Çünkü neden? A B D tahvil faizleri de yukarıya gidecek. Bakalım dört elli görülecek mi, görünecek mi çok önemli. Çarşamba günü verilerle beraber bunu öğrenmiş olacağız.
Yani bu hafta bayrama giderken döndüğünüzde Amerikan borsalarında falan acayip satış görme ihtimaliniz yok değil. Çünkü burada tekrar önemli bir seviyeyi deniyor. Dolar Japon yeni paritesi buradan yukarı kırarsa Amerikan tahvillerinin fiyatları düşer. Faizleri yükselir. O faiz yükselmesi de Amerikan borsalarına satış olarak gelebilir diyorsun, değil mi?
Evet.
Ee, bu, bu hafta çarşamba günü C P I mi var Amerika'da?
Kesinlikle. Ee, evet.
Ee, C P I var. Şimdi o zaman e, Amerika'da gelecek enflasyon verilerine bağlı olarak, ha, arkadaşlarım gösteriyor şimdi. Amerika'da e, gelecek verilere bağlı olarak bu hafta ciddi bir oynaklık görebiliriz diyorsun. E, o zaman bu altını da etkiler, değil mi?
Evet.
Yani e, altını da gümüşü de etkiler.
Yani evet, altın
Zaten Amerikan tahvilleri hareket etti mi dünyadaki bütün yatırım araçları hareket eder. Borsa İstanbul hareket eder mi etmez mi biraz sonra onu <laughs> söyleyeceğim. Ama e, ben, e, şeyde bir soluklanma görebiliriz diyorsun altında ve hisse senetlerinde. Doğru mu anlıyorum ben?
Yani evet, e, tahvil faizleri yukarıya gittiği sürece diğer borsa ve diğer bütün enstrümanların yukarıya gitme ihtimali birazcık daha zorlanmış oluyor. Zaten geçtiğimiz hafta pazartesiden itibaren o P M I verisiyle görünüm bozulmuştu. Bu hafta, yani geçtiğimiz hafta A-, A B D piyasalarındaki en kötü haftaydı. Yani bu kötü haftanın devamı da çok iyi olacağını düşünmüyorum. Özellikle önümüzde bir enflasyon verisi açıklanacak. O veriyle beraber görünüm daha da bozulabilir.
Peki, valla ben tabii bu olasılığı çok yüksek görüyorum. Onu bir söyleyeyim ama bayram havası mıdır, havanın güzelliği midir, sizlerle yayın yapmanın mutluluğu mudur? Ben biraz kendimi boğa hissettim. Bir durayım, bir soluklanayım bakayım. Biraz daha sizin söylediğiniz temkinli yollara doğru sapmam lazım.